Kız, ne yapıyorsun? Dur kapatma kapatma. Sana pırlanta yüzük alacağım. Sana yüzük alacağım, takacağım diyorum lan.
İstemez, istemez. Sen o yüzüğü git kanı dolma parmaklarına tak. Arama lan beni bir daha.
Oğlan daha gelmeden bereketi geliyor. <laughs> Ne haber koç? <laughs> Ee, ee, şu kaça şu ee, en ufağı?
On iki bin.
Ne? Bana olacağını soruyorum hayatım.
On bir bin abi. Tek taş.
Ha. Peki e, yedi bine falan o, o civarda pırlanta yüzük ne var? Ha, nişana söze ne veriyorsunuz? Bir akraba için soruyorum.
Şöyle sonsuzluk halkaları var abi.
Ha, iyi iyi. Güzel isim. <laughs> Bunu yer bizimki. Oldu o zaman. Ben öbür gün uğrayacağım. Babaya selamlar. <laughs> Baş tacısın. Hayvan oğlu hayvan. Alo. Tülay. Tülay'ım sana pırlantadan sonsuzluk halkası alacağım. Takacağım parmağına. Bundan sonra sonsuza kadar ayrılmayacağız.
Boynuma zincirli tasma taksınlar daha iyi. He he yüzük he. Aldığın evden, arabadan o kadar çok memnun kaldım ki. Yüzük de çok güzeldir muhakkak. Arama beni, yalancı, taciz oluyor.
Ha,
Ee, nene, Sevim yengelerin gelini evden kaçmış.
Aa, deme ayol.
Ay, bu da kocaman kız oldu. Vallahi genç kız oldu. Ay çok emeğin var üstüne. Ne baktın sen buna bebekken ya?
Siz buraya gelmeden ne içtiniz?
Afifeciğim, aramızda bir oyun. Aktrissin anlarsın. Bayramda yalnız hissettik de hadi dedik akrabalara oynayalım. <laughs> Komiklik olsun.
Hiç komik değil Çagatay. Çok trajik.
Bence de.
Hayatım bakın. Ben yüz altmış yaşında falanım.
Vallahi mı? Daha genç gösteriyor.
Bu kadar zaman hayat bana iki şey öğretti.
Nedir sevgilim?
Bir, işini, aileni ve varsa gerçek dostlarını çok sev.
İkincisi,
İkincisi, bu üçü ne halt ederlerse etsinler, affet.
Af mı?
Güzellik, para, sevgililer, hatta sağlık. Hepsi gider, bunlar kalır.
Nasıl ibret alınacak laf ama? Bak. Tabii. İyi. İnsan yüz altmış yaşında olunca. E ne yapıyorsunuz? Ben eve.
Ben de. Ben de eve.
ben Denizlere bayram ziyaretine. Afife git, annesiyle babasıyla tanış seversin dedi. Tuhaf bir bayram. Çok tuhaf. İnsanın kök salası geliyor.
Meğer yaşama sevincim senmişsin Tülay.
Neyse ne artık.
Yok hayır, ben seni anlıyorum tabii. Sen beni niye isteyeceksin ki? Şimdi dizide de oynayacaksın. Şöhret möhret.
Yok ya öyle yolda falan tanımayacaklar beni. Tipim falan çok değişik dizide.
Çok üzülüyorum. Çok yalnız kaldım.
Yalnızlık kötü tabii.
Hayır, çok istedim. Yüzüğü de seçtim de... <laughs> Kaderin bana bir gıcığı var. Yine olmadı.
Bu da offside diyor.
Böbreğimi satar alırdım da... Talep yok ki. Ben ciğeri beş para etmez bir adamım. Böbreğimi kim ne yapsın ki?
Yani e, biz senin böbreğini ne yapalım? Bize senin kalbin lazım.
Efendim?
Ee, şeker al. Bayram sonuçta. <laughs>
Sağ ol.
Afiyet. İşte benim de şey oldu ya bu aralar. Moralmanım bozuk. İşte Zerin'le dalaştık, küstü gitti falan. İşte. Neyse.
Siz ne yaptınız ya? Kurban kestiniz mi?
Ben sana kurban olurum.
Bak şimdi. Böyle laf ebeleinle bir yere varacağını sanıyorsan.
Evet.
La bu yine mi burada?
Lan bu yine mi burada? Kalk lan!
Lan ya. Başımın belaları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.